Vlog.
Bakın bilet.
Maça gidiyoruz. Ne maçına gidiyoruz?
Vakıfbank Galatasaray çeyrek final.
Hadi bakalım.
Aksaray Baktık.
Bir sonraki durak Kandilli Kız Lisesi.
Buradan böyle QR okutacağız galiba, bilmiyorum. Böyle
Bileti kim buldu?
Hı?
Bileti kim buldu? Sen mi buldun?
Ben beraber İrem dedi ki hadi gidelim dedi. Ben de dedim ki canıma minnet tabii ki dedim. İrem'le geçen gün maç izliyorduk da hangi gün?
Pazar.
Pazar günü İrem'le maç izliyorduk. Ben maç seviyorum biliyorsun. Sonra İrem de sevdi. Sonra dedim sen de maça gidelim.
Sen hep gidelim gidelim ama bilet bulamıyoruz demiştin.
Bu çünkü şey ben derbilere bakıyorum.
Gereksiz bir maç mı bu?
Yok ya gereksiz de sayılmaz da yani. Ben derbilere bakıyorum yani Eczacı Fener. Fener Vakıf var mesela. Bitti. Anında bitiyor. Bulamıyorum ki. O yüzden Vakıf Galatasaray bulduk ama onu almamışlar bile. Hala var mı? Neyse ama bence
Kandilli Kız
Peki hangi
bu da güzel olacak.
Lisesi.
tribündeyiz?
Sayın yolcularımız, otobüsün herhangi bir
D2.
Öyle değil. Vakıf mı tutuyoruz, Galatasaray'ı mı?
yeri telefonla
Ha.
Bilmem.
ilgilenerek yolculuk yapmak sizin ve diğer yolcuların güvenliğini tehlikeye
Ya Vakıf'ın evindeyiz zaten. Galatasaray'ın bir şey tribün bir şey ayırmışlar. Bir blok ayırmışlar.
Ha, vakıf tutuyoruz yani.
Yani Vakıf tribününde olacağız.
atmaları için tutunca yolculuk etmek önem
<laughs> Ama zaten
Ya sarı kazanma
arz
Galatasaray var.
evde
etmektedir.
Aa.
Hı?
Sarı sarı siyah giyecekler.
Ya Vakıf'ı tutuyoruz.
Bakın tutuyoruz. Ama sarı kazanma evde olmuş.
Ben kimi tutacağımız konusunda çok kararsızım.
Aa, ben söyleseydin sarı kazak giyerdim.
Ah be.
Durun bunun dalları kim? Ben Eczacıbaşılıyım. Eczacı yani eskiden daha fanatik bir
Eczacıbaşılıymış. Ben çok cahilim ya. Şu an sadece siz gidiyorsunuz diye gidiyorum.
Bir kez Eczacı'nın maçına gidecek ama ben değil mi? Hande gidiyor Eczacı'dan arkadaşlar. Fener'e gidiyor. Hande gitmeden ben Eczacı'yı görmek istiyorum ya.
Gördüm.
Feyza nerede?
Bilet okutuyor.
Tamam. <laughs> Feyza bilet okutuyor.
Ha, video muydu ayol?
Öyle video.
Kaydet ve bana at, tamam mı?
Yaren.
Hadi Cansu bağır, haydi Cansu diye.
Haydi Cansu!
Oldu, ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. İnşallah 3-2 falan olur.
Evet, uzun uzun maç izleyeceğiz biz, değil mi?
Ben Eczacıbaşılıyım.
<laughs> Ama sen
Ben bir şey düşünmüyorum.
o
İzleyeceğiz.
Ya ben memnun kaldım.
yaşlı ruh biraz Yaren.
Arkadaşlar ben çok mutluyum ya.
Ben de çok mutluyum, çok güzel. Galatasaray bir aldı, ne düşünüyorsun?
Çok sinirliyim.
Neden çok sinirlisin? Az yüksek sesle konuş.
Galatasaray'ı sevmiyorum. Genel.
O vakit tutuyor. Biz de ezilenin yanındayız. İlk set Galatasaray kaybetti, o yüzden Galatasaray'ı tuttuk ve bir set aldı şu an.
Bu sette kimi tutuyorsun?
Ben yine Galatasaray'ı tutuyorum. Yazık, çok bala götü aldılar yani. O fileden şey yapması falan.
Yani.
Sen İstanbul.
İstanbul bu Ankara hanımefendisi.
Ya ben kimseyi tutmuyorum. İkisi de bence çok güzel oynuyor. Ve çok havalı bir iş değil mi ya? Çok havalılar.
İşte sen
Maşallah. Sence peki duyuluyor mu sesimiz? Bence duyuluyor.
Umarım sesimiz duyuluyordur. Ben de mikrofon alacağım inşallah.
Duyuluyor.
Param olursa.
Vlog. Al işi geliştir, al kamera.
Aynen.
İlk kamera al kızım, deli misin?
Önce mikrofon alayım. Kalitesi yükselsin. Kamerayı ne yapayım ben?
Telefonla uğraşma boşuna.
Ama telefon zaten güzel çekiyor. iPhone senin 16 Pro olabilir, benim 15'im var yani.
Olsun.
2-2 oldu. Ne düşünüyorsunuz? 2-2 oldu.
Ben biliyordum böyle olacağını zaten.
Sen ne diyorsun? Sinirli misin?
Ben Vakıfbank'ın çatır çatır alacağını düşünüyorum ama şu an çok...
Evet sen. Evet mi?
Evet sen?
Gerçek.
Ama
Yok, yalan söylüyorum. Valla.
son set çok heyecanlı olacak.
Ben mutluyum. Ben Galatasaray istiyordum. Sen ne diyorsun? Daha çok şey izleyeceğiz. Bayağı izleyebildiğimiz kadar izledik.
Evet, ben mutluyum şey uzadığı için ama Yaren hiç mutlu değil.
Yaren uzadı, ne düşünüyorsun?
Hiç mutlu değilim. Yetişmem gereken bir yer var. Ve yetişemeyeceğim gibi geliyor.
Allah.
Şimdi ben düzenli olarak sizi paylaşıyorum. Buradan bilsinler Yaren, tamam, Yaren'in sürekli böyle işi olduğunu, sürekli meşgul olduğunu falan.
Ya insanlar. Yaren'in işi bitmiyor.
Ben mi? Ha, şeye ihtiyacın var, telefona değil mi? Çok komik. Sesim çok kötü bu arada, fark ettiniz mi? Biraz bağırdım. <laughs> Maç sonucundan memnun musun? Vakıf kazandı. Senin vakıfın kazanmasına bir şey yok. Cimbom kaybetsin yeterdi senin için sanırım ama.
Evet.
Evet. Yaren sen ne düşünüyorsun? Nötrmüş. Sena sen zaten hiçbir şey yapmadın.
Fena golf maçı izliyor. Çok güzeldi. Ya bence çok eşit eşit gittiler.
Evet, güzel mücadeleci bir maçtı. Feyza'cığım sen?
Ben bu maç hakkında pek bir şey düşünmüyorum. Kimseyi tutmuyorum ama inşallah biz vakıfı yeneceğiz.
Eczacı başılı o. Sesimiz duyuldu mu bilmiyorum. İçeride de çektim biraz yorum ama.
İnşallah yarı finalde biz vakıfı yeneceğiz.
Yarı finalde Eczacı'nın vakıfı yenmesini istiyormuş.
Hande gitmeden bir şampiyon olayım ben.
Şampiyon olmak istiyormuş. Bu kadar böyle. Bugün de böyleydi.
Böyle güzeldi. Aa bak saray saray çek.
Nerede saray, ne sarayı?
Arkadaşım daha birinci sınıf.
Ya.
Ona sevgili olmak için
Tamam öyle yapacağım. Yani şey gelmeyecek.
Allah'ım.
Gözümü öyle bir ovdum ki şey oldu, böyle böyle oldu.
Felaket oldu.
Gel gel.
Biraz kastına da bağlı. Ama görgü bence başka bir şeyde görgüsüz olduğunu düşünmüyorum.
Peki sizce ben dünya görmemiş gibi miyim? Yani şey gibi mesela. Sizce dünyanın fırsatlarını daha çok görsem. Yani şu an çok kısa. Yani siz de öylesiniz ki ya.
Şu anda ben hiçbir şey görmedim, evet.
Biz 19-20 yaşlarında geri zekalı insanlarız. Bugün şimdi ben İngilizce çalışıyordum, tamam mı? Bunun videosunu çekeceğim zaten ayrı inşallah vaktim olursa.
<laughs> İngilizce çalışma videosu.
İngilizce çalışıyordum ve YouGlish diye bir tane site var, tamam mı?
Hı hı.
Ve işte mesela bilmediğin bir kelimeyi oraya yazdığında o kelimenin içinde geçtiği videoları sana sunuyor, tamam mı? Kelimeyi hatırlamıyorum. Ben de bir tane kelimeyi oraya yazdım ve bir tane video çıktı. Videoda şey işte kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz tarzı bir video ve adam o kadar şey ki ben sadece kelimenin pronunciation'ını duymak için onu açmıştım ama video çok sardı ve izledim o videoyu. İşte diyor ki ya diyor siz ebeveynler diyor işte bunun da üstesinden gelirsin falan. Kim neyin üstesinden geliyor diyor ya. 19 yaşında bu kapağın üstesinden geliyor. 20 yaşında bunun üstesinden gelmek zorunda kalacak. Bitmiyor ki diyor falan böyle.
Evet.
Çok güzel bir adam. Sonra 19 yaşında salak salak bireyler falan dedi böyle şey yap. Bayağı da küfürlü konuşuyor.
Hı.
Sonra fark ettim ki evet abi ya sen benden ne bekliyorsun ki ya? Kimsin de beni yargılıyorsun yani?
Ebeveynler mi?
Yüksek insanlar işte adultlar, yetişkinler.
Hı.
Onlar da aynı yerlerden geçmiş yani.
Ya onlar da bu yoldan geçti aynen.
Ama yine de
Bir de biraz şu an şok da olabiliyor ya. Ne bileyim liseden geçtik şimdi. Hani biliyorum sen de mesela küçük ya, gerçi senin çok küçük bir yer değil.
evet,
Sen niye küçük bir yerde deyip duruyorsun ya? Sen bence o kadar küçük bir yerden gelmiyorsun ama.
küçük bir yerden gelmek değil ki dünyayı görmemek ya da bak işte ben de onu
Biz de görmedik ki dünyayı daha.
Ya, bu,
diyorum. Ankara. Ama Ankara bok gibi bir yer ya.
Ya Ankara'yı görünce dünyayı görmüş mü oluyorsun?
ya dünya demiyorum ya.
Her yer bok gibi arkadaşım ya.
Hayır, Ankara'nın bok gibi olmasından ötürü dışında dünya yani daha
Dünya demiyorum.
Ama şey bak sadece dünya değil bu.
geniş bir yer yani.
Dünya görmekten kastım insan ilişkileri de görmemek.
Kanka iyi de
Mesela benim bahsettiğim şey şu.
faydalı bir şeyler.
Şimdi siz susuyorsunuz ya.
Hmm.
Ki ben bu arada karakterinizde hiç öyle kötü bir şey görmedim ama. Ben de konuştuğum için insanların beni yargılama şeyi daha öncelikli oluyor doğal olarak.
Ha aynen, sen bizim yanımızda şey mi kalıyorsun gibi oluyor.
Ondan bahsediyorum. Yani
Hayır, daha çok tanıdıkça.
Öyle mi düşün?
sadece sizin yanınızda değil, her yerde çok konuştuğum için yargı şeyi ben oluyorum.
Doğrudur. Evet.
Ben bunu daha önce çok yaşadım ve lisede bunu ben kapatmıştım.
Doğrudur.
Yani daha az fikir belirtiyordum. Daha kendi içimde.
Ben son lisemde son 2 senemde hiç fikir belirtmedim biliyor musun? Sıfır fikir belirttim.
Ha işte bekle. Ya da işte mesela şey oluyor. 15 kişi bir konuşuluyor sonra Feyza'ya gidip ya sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ben böyle düşünüyorum diyordum. Şimdi ben üniversiteye gelince bu kalktı.
Ben öyle de demiyordum.
Yani
Evet abi sen benim hayatımda gördüğüm en açık insan falansın.
Ya daha iyi bence. Açık aynen açık açık herkesle konuşuyor.
ama işte çok yargı topluyorum.
Topla abi salla ne olacak? Kimden topluyorsun?
Öyle olmuyor işte. Herkesten.
Çevrende insan kalmaz ki.
Kal.
Benim daha önce sizin gibi arkadaşlarım vardı. Yani çok salak kızlardı da. Neyse siz öyle değilsiniz de onlar öyleydi. Ve ya aslında kızı severdim. Düşünce biçimi hoştu ama geri zekalıydı ama bir şekilde araştırma ve düşünce biçimini geliştirmiş. O yüzden arkadaştık ve şey diyordu hani. Ya şimdi kimse beni yargılamıyor. Çünkü ben fikir belirtmiyorum. Hani
Bir de bu da iyi bir şey değil.
hiç aynen.
Fikir belirtmemeni de yargılayabilirler.
Evet.
Ya çok az insan yapıyor onu ya.
Hayır abi bu kız da hiç konuşmuyor.
Yok ya. Aynen ben bazen düşünüyorum.
Ama sadece bu kız da hiç konuşmuyor.
Ya hiçbir şey bilmiyor mu falan derler ya da ne bileyim. Abi her türlü yargılanacaksın bak.
Hiçbir şey bilmiyor mu
Bilmiyorum
Sus ya da
değil de.
ya, ben çok korkuyorum.
konuş.
Her şey, hareketim çok göze batıyor. Kendimin de gözüne batıyorum. Bilmiyorum, ben en son herhalde ortaokulda böyle dışlandığımda bunu hissetmiştim.
Ya niye öyle düşünüyorsun ki?
Değil mi? Sonra lisede bunu bıraktığım için biraz daha arkadaşım oldu gibi oldu. Sonra üniversiteye gelince ben tekrar bunu bıraktım. Rahatlık çöktü bir tık.
Bırak abi, rahat. Rahat ol. Zaten <clears throat> bir sürü bir de seneye artık felaket bir ders yükümüz.
Ya bence bilmiyorum.
Gerçi felaket olacak mı bilmiyorum da bu seneden ağır olur yani.
Of, bir bu hepte de geçebilseydik ya.
Bu hepsi çok güzel bir gündü. Kahvaltı
Voleybola gittik,
Dün
yapıp sonra voleybola
kahvaltı yaptık.
müydü o?
gittik.
Evet, o dündü.
<laughs>
<laughs> Sen geçen hafta gibi mi?
Benim zaman kavramım falan çok şaştı ya.
Dün çok güzeldi.
Dün çok güzeldi evet.
Bir daha gideceğiz tamam mı?
Bir daha gidelim, evet.
Ya aslında her gün böyle olsa, okul falan olmasa ve hiçbir stres olmasa.
Okul olmasa zaten çok güzel.
<laughs>
Okul olmasa param olsa.
Gerçekten
Ama bir de
İşim olmasa.
çok güzel bir hayat yani.
yarım gün gidiyoruz okula yani aslında.
<laughs> Durun bir daha maç bakayım. Ah be Eczacıbaşı.
Ya ben tiyatro bileti bakıyorum da hiçbir şekilde boş yer yok yani.
Ha tiyatro.
Beykoz Belediyesi'ne baksana.
İstediğiniz bir tiyatro var mı? Bak bir şey diyeceğim.
İBB şehir tiyatrolarından bakıyorum.
Dur, Ahmet Mithat Efendi Kültür Merkezi şurası.
Bir şey diyeceğim.
Mi Carrefour'sa var ya orası.
Ama orası
İBB'ye mi bağlı? Neye bağlı?
Beykoz.
gözükmüyor ki.
Beykoz'a bağlı Beykoz.
Ya bir şey diyeceğim.
Üsküdar'da var.
Beykoz Belediyesi'nde.
La bir şey diyeceğim.
Beykoz Belediyesi şehir tiyatrolarına. He.
Ya bir şey diyeceğim.
Ama o kötüdür onun. <laughs> Güzel midir?
Ya bir gidelim abi ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Ya ne?
He, söyle.
<laughs> Sizin ben... Ay helal.
Hı.
Sizin beğendiğiniz bir tane tiyatro olursa beğendiğiniz...
Beğendiniz. Ben şeye gittim.
Ya bir sus be, ben konuşuyorum.
İBB'nin... <laughs> Özür dilerim.
<laughs> Bir konuşturmadınız ya.
Özür dilerim, tamam.
Konuş konuş.
Sizin beğendiğiniz bir tane tiyatro... Abi beğendiğiniz denmez ki.
Ben.
<laughs>
Ya aslında şöyle
Ben.
Beğendiğiniz işte.
yumuşak Y okunmaz ve şey yapılır, ya uzatılır da beğendiğiniz.
Okunmuyor.
Ben beğendiğimiz ama beğendiğiniz.
Beğendiğiniz.
Ben.
Ama beğendiğiniz bayağı Anadolu kaçıyor ya. Doğru telaffuzu nasıl
Kanka ben Anadolu'luyum
Ay çok
bilmiyorum.
zaten.
güldüm ya.
Bunun doğru telaffuzunu araştırıyorum ama beğendik.
Çok.
Beğendiğiniz.
Beğenmek ya, beğenmek.
Abi tamam beğendiğiniz. <laughs>
<laughs> Yine aynısı oldu. <laughs>
Lan Oğlum Ankaralısın sen de, salak mısın? Ankaralı bile değil.
Ne alaka?
En batılı benim, tamam mı?
Ne alaka?
Evet.
Tam sen bana öğretin.
Ankaralı olmamla ne alaka?
Ay pardon.
Beğendiğimiz
Abi bir konuşayım artık.
Beğendiğiniz. Beğendiğimiz.
Sevdiğiniz <laughs> sevdiğiniz bir tiyatro.
sevdiğimiz, hoşnut olduğumuz bir tiyatro.
Aynen öyle. Hoşunuza giden bir tiyatro oyunu varsa söyleyin. Biz Yaren'le bir ara gidecektik de unuttuk. Benim la susun, daha başlamadım.
Ben de gitmek istiyorum. Beni de götürün. <laughs> Tamam.
Benim annemin, yani dedemin bir tane, evet.
Tanıdıklarınız mı var?
<laughs> Benim dedemin bir tane tanıdığı var, tamam mı?
Evet.
Kuzeni gibi bir şey.
Oha.
Burada devlet tiyatrolarında çalışıyor. Bana dediler ki ben bir ara, sen biliyor musun bilmiyorum. Gitmiştim ya, gittiydim ya diyecektim.
Beykoz'a yalıya bir yere gittim.
Ha aynen, akrabama gitmiştim ya.
Akrabana mı? Ha. Şu zengin olanlar.
Evet. <laughs> Orada ben işte onlarla konuşuyorduk, sohbet ediyorduk falan, tamam mı? İşte ne yapıyorsunuz falan dediler. Ben neler yapıyorsunuz falan dediler. İşte biz de dedim, ben de dedim. Biz <laughs>
Evet.
tiyatroya gitmek istiyorduk falan dedim. Sonra aa dedi, öyle mi dedi. Hemen dedi siz söyleyin dedi. Bir anda telefon falan açtı böyle aradı. Kadir emmi. Emmi bilir misin?
<laughs> Emmi biliriz, o kadar şey değiliz.
<laughs> Emmi dedim, Yaren yarıldı bir anda. <laughs>
<laughs> Ya Yaren çok şehirli ya. Allah'ın Bursalısı ya.
Salak ya. Neyse artık emmi demiyorum.
Abi biz emmi kullanmayız da yani.
Ya biz de normalde kullanmayız. Hani kimseye emmi demiyorum ama annem köyünden, tamam mı? Ona hep Kadir emmi, Kadir emmi diyorlardı. Ben de küçükken öyle öğrendim. O yüzden ona öyle diyesim geliyor ama artık amca diyorum, tamam. İşte bir tane amca var, o tiyatroların başında mı? Bilmiyorum, orada çalışıyor, tamam mı? Dedi ki oyun beğenirseniz bana söyleyin, ben size bilet ayırırım dedi. İstediğiniz yerden fark etmez dedi.
İBB şehir tiyatroları mı? Ama bir şey diyeceğim, tükendi gözüküyor.
Bilmiyorum abi.
Ya saniyesine dakikasına tükeniyor.
Hayır. Tamam işte. Öyle bak, sen oyun beğeneceksin.
Tamam ben şey var, ben köpek kalbine gitmek istiyorum.
Yani ben oyun beğeneceğim. Sonra onu arayacağım.
Bakın abi.
Sonra o bilet ayıracak.
Tamam abi ayırsın. Ama bir şey diyeceğim, böyle biraz haksızlık olmaz mı?
Haksızlık oluyor.
Torpil Türkiye'nin her yerinde var arkadaşlar.
Evet.
Ben hiç
Sıla nerede? <laughs> Gitme.
Evet yine.
<laughs> Yaren burada.
Dünkü şeyi editledin mi?
Daha editlemedi daha dur. Ondan önce bir 50 dakikalık editlemem gereken video var. Ki dünkü bir saat geçti yani.
Çok boş yapıyorum. Bayağı işim var yani.
Sena bak artık ya.
O yüzden her şeyi biliyorum. Of ya.